Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar, benim ismim Ege. Bugün sizlerle Photopea'dan nasıl thumbnail yapılır onu göstereceğim. Şimdi ilk öncelikle hazır şablon kullanacağız. Ee, yani P S D şablonlara tıklayacağız. Hazır şablon kullanacağız çünkü videoyu kısa tutmak istiyorum. Daha ilerideki videolarda gösteririm normalini. Uğraşmak istemiyorsanız bu yöntemi kullanabilirsiniz. Şimdi ben bu thumbnail'ı beğendim. Yani video kapak fotoğrafını. Tıklıyorum buna. Bir daha tıklıyorum. Yükleniyor diyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi geldi. Şimdi bu yazıyı değiştireceğiz biz. Ve daha fazla yazı da ekleyebilirsiniz buna. Text'e geliyorum buradaki. Ve buna iki kere tıklıyorum. Pardon. Şöyle kapatalım. Your yazısını seçeceğim. Evet, buraya mesela Ege X yazalım. Text yazan yeri de yani buradan bulalım. Ona da tıklayalım. Onu seçtikten sonra da oraya da YouTube yazalım. Şimdi bunu biraz şöyle çekeceğim çünkü çok büyük oldu. Tamamdır. Ege X yazısını da şöyle yine seçiyorum. Pardon. Şurada Enter'a tıklayalım. Ege X yazısına tekrar geldiğimizde seçtim. Gördüğünüz gibi. Bunu da biraz şöyle alıyorum. Evet, gördüğünüz gibi yaptık. Böyle uğraşmadan yapabilirsin. Bir dakika, yanlış yanlış bir şey yaptım. <laughs> Neyse, işte böyle uğraşmadan yapabilirsiniz. Ve indirmek istiyorsanız da arkadaşlar gidip şuradan P N G de indirebilirsiniz. S V G de indirebilirsiniz. Ben böyle indireceğim. Bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz. Devamını gelmesini istiyorsan like at.